Dönebilirsin, dönebilirsin.
Kapadokya elbette balon dediğimizde, sıcak hava balonculuğu dediğimizde, balon uçuşu dediğimizde dünyadaki en önemli bölge. Ee, sadece şu kadarını söyleyeyim. Geçen yıl iki bin yirmi üç yılında daha önce de açıklamıştık. altı yüz on beş bin kişi Kapadokya'da balona bindi. Bu sene e, iki bin yirmi dörtte bunun üzerinde bir artış görüyoruz. iki bin yirmi ikiye göre yüzde on sekiz, iki bin yirmi üçe göre yüzde otuzluk bir artış var. Bölgemizin en önemli etkinliklerinden birisi güçlenerek devam ediyor ve ilimizin, bölgemizin tanıtımına da önemli katkılar sağlıyor.
Normalde zaten Kapadokya'da her gün bir e, festival havasında yüz elli altı balonumuz uçabilmekte.